Efendim hayatım? Yok hayatım ya, Ömer'in bana gelişi elli. Olmaz. Tolga'ya vereyim yirmiden. Öyle dümdüz git. Tamam. Tamam. Haber bekliyorum. elli bin.
Oğulcan Bey.
Canım.
Görkem Bey'in toplantısı bitmek üzere. O bitsin, sizi alacağım içeri.
Tamam, bekliyorum. Oğulcan Bey, menajer Oğulcan bak hoşuma gitti. Görkem.
En yakın zamanda kaydı bekliyorum o zaman. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere Görkem Bey.
Görkem Bey, Oğulcan Bey sizi bekliyor.
Merhaba Görkem Beyciğim. Ee, Oğulcan ben, menajer Oğulcan.
Aa, şu videodaki genç çocukların menajeri öyle mi?
Evet, o genç yeteneklerin menajeri benim.
Ee, gençler nerede? Yok mu?
Ben önden gelip böyle bir havayı koklarım diye düşündüm ama şartları konuşuruz.
Evet ama onlar olmadan bu görüşme olmaz. Sen en iyisi ara arkadaşlarını çağır gelsinler. Beni de durumdan haberdar edersiniz.
O zaman ben bir küçük bir telefon görüşmesi yapayım.
Kaçtaydı bizim bu çakma menajerin görüşmesi yapımcıyla?
Ya bilmiyorum ama kesin çıkar çıkmaz arar bizi. Yani dayanamaz, çatlar.
<laughs> Çatlar hem de nasıl çatlar.
Ha arıyor, çıktı herhalde. Kuzen hangi statta konser veriyoruz?
Yapımcı sizde bekliyormuş.
O niye? E hani menajer olarak gidecektin, havayı koklayacaktın, ona ne oldu?
Kusura bakma Ömerciğim, koklayamadım demek ki. Koklayamadım. Gelin işte, adresi atıyorum hemen.
Tamam geliyoruz.
Tamam hayatım, bekliyorum. Çok bekletmeyin ama çocuklara da haber ver. Tamam? Tamam. Önce sen kapa. Hayır saçmalama sen.
Hadi kapat, kapat.